Kızılcık Şerbeti'nde yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Peki sezon finaline çok az bir zaman kaldı. Dizimizde ayrılıklar yaşanacak mı soruları sizlerden de çokça gelir. Evet arkadaşlar dizimizde ayrılıklar yaşanacak. Ve sürpriz ayrılıklar bizleri ekranlara kilitleyecek diyebiliriz. Gerçekten sönmez karakteri biliyorsunuz. Kıvılcım'ın annesi Doğan'ın ana annesi. Maalesef ki arkadaşlar tabii ki de ölerek ayrılmayacak. Ama dediğim gibi vedası gerçekleşecek bir tatile gidecek gemi tatiline çıkacak ve bir daha da dönmeyecek herhalde arkadaşlar. Detaylar geldikçe de bununla ilgili sizlerle paylaşacağım. Öte yandan en çok merak edilen karakterlerden diğeri ise Yiğit Kirazcı karakteri rüzgar rolüne hayat veriyor biliyorsunuz. Yiğit Kirazcı'nın da Kızılcık Şerbeti'nden vedası gerçekleşiyor. Gerçekten rüzgarın vedası Nur bayağı bir derinden etkileyecek diyebiliriz. Nur karşılık bulamayan rüzgar büyük bir ihtimalle de arkadaşlar terk edecek. Şirketi merkezi bırakacak herhalde arkadaşlar. Detaylar geldikçe de dizimizle ilgili. Ben de buradan sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.